Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün zoba güldür güldür yanıyor. Gümbür gümbür gümbür. Biz de fırına bir kumpir atalım dedik. Patates yani. Bizde kumpir derler. Pişirip kahvaltıda yiyelim dedik arkadaşlar. Şöyle sobamızı da yanışını göstereyim biraz. Çaylarımız da burada kaynıyor üstünde. Maşallah. Gül gül yanıyor. Gerçekten yanıyor. Arkadaşlar sobamızda köyde köy hayatı böyle işte. Arkadaşlar köyde Zarife Hanım çamaşır seriyor. Kolay gelsin Zarife Hanım.
Sağ ol, sağ ol. Hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar olsun. Bugün
Tüm izleyicilerimize selam olsun.
ne?
İzleyicilerimize selam olsun.
Aleyküm selam. Buradan Zarife Hanım'a da sizlere, izleyicilerimize selamı var buradan.
Yağmurlu hafif.
<laughs> Ya bunlar. Gerçekten arkadaşlar bugün burası yağmurlu. Güzel de gece yağmış. Yine şu an biraz yağıyor. Hayvanlar sulanıyor. Ahırlar görülüyor. Köy hayatı.
Çıkıyormuş götümü boy. Çaylarımız pişiyor.
Simitlerimiz, kumpirlerimiz, çayımız hepsi birden çıkıyor. Pişiyor. Arkadaşlar odun ateşinde sütümüz de pişiyor. Köyde kara tencere, kara un.
Evet arkadaşlar, kabaklarımız artık son güz tabi. İstemedik işte, oradan da istemedik.
Ha?
İstemedik.
Ulan adam dedi ben güç verin senin de.
On, aslında altı yedi gün falan tutuyor herhalde, on gün güdüvereyim diyorsun öyle fazlasıyla.
Ha, yo tutuyor altı ulan o günü bile bulmuyor benim dava.
Hmm.
Ben bak Ağustos'un Temmuz'un sonunda kattım. Sonuna doğru kattım. Şimdi Ekim'in başı, ha Kasım'ın başı. O günlere bir şey olmaz. Biz insanlık yapalım da o hayvan çıksın.
Anladım.
Adamdan parayı almamış, benden parası.
Cennetlere nasip ve müyesser eyle. Efendimiz'e komşu eyle ya Rabbel alemin. Komşu eyle ya Rabbi, komşu eyle ya Rabbi. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Komşularım hakkınızı helal eyleyin inşallah. Hadi bakalım, Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet.
Köyümüzün geleneksel ümrecilerini uğurluyoruz. Allah nasip ederse ümreye varıp gelecekler. İnşallah Allah bizlere de nasip eyler.
Hadi Mehmet'im, uğurlar olsun. Hayırlı yolculuklar. Hakkını helal et.